Sıkı tutun lan.
Tamam lan, sen iyi bağla.
Hadi sen de bağla şunu artık.
Serdar abim.
Emir ne oluyor? Ne yapıyorsunuz burada?
Şehitler için.
Ne şeydi?
Serdar abi duymadın mı? Bomba patlattılar ya, 12 asker şehit oldu.
Serdar abi sen artık asker değil misin? Askerlikten ayrıldın mı?
Hoş geldin oğlum. Kahvaltı hazır.
Baba. Benim gitmem lazım. Baba.
Ha oğlum.
Baba. Ben çocukları gördüm, bayrak asıyorlardı. Şehitler için biliyorsun işte. Çocuk onlar da çok da anlamıyorlardı ama fark etmişler bir şeylerin ters gittiğini. Hiçbir adlarını bilmiyor, rütbelerini, memleketlerini bilmiyor. Ama tırmandılar, astılar bayrağı, selam durdular baba.
Baba sen haklısın. Ben burada durup kendi derdimle uğraşamam. Benim orada olmam lazım. Arkadaşlarımın yanında. Bak baba ben...
Sen gazisin oğlum. Gazilik ne demek biliyor musun? Gazi büyük makam demek. Biz ötesini bilmeyiz. Biz köylüyüz. Mektebimiz, kitabımız zayıftır. Ama bir şey biliriz. Türkiye'de koçlara kına yakarlar. Allah'a kurban olsun diye. Gelinle güveye kına yakarlar. Birbirine kurban olsun diye. Bir de askere kına yakarlar. Vatana kurban olsun diye. Ben seni o ocağa kınalayıp göndermiştim. Necati Türkmen vatana verdiği oğlunu geriye isteyecek değil.
Eyvallah.
Katıl arkadaşlarına. Allah yardımcın olsun. Benim vazifem size dua etmek. Sizin vazifeniz bu toprağı çiğnetmemek. Var git şimdi, vazifeni yap. Ben burada varım.
Hakkını helal et baba.
Sağ olasın. Sen de. Üsteğmen.
Buyur baba.
Biliyorum Allah'a şükür her şeyiniz var ama yine de bu yanında bulunsun.
Nedir bu baba?
Dedem Çöntü Yusuf'un yadigarıdır. Dumlupınar'da bu bıçak sayesinde kurtuldum derdi hep. Bundan sonra senin hakkındır.
Sağ ol baba.
Sen de sağ ol oğlum.
Hakkını helal et.
Sen de. Allah'a emanet ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.